Bütün algıyı kontrol ediyor. Bütün devlet kurumlarını e, almış arkasına. Onu kontrol ediyor, bütçeyi kontrol ediyor, tarafsız, bağımsız olması gereken kurumları kontrol ediyor ve kontrol artık o kurumlar da yok. Türk bir demokrasiyi demokrasi yapan ilkeler kadar kurumlardır.
Evet.
Biz Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Özal döneminde Orta Asya'daki Türkiye Cumhuriyetlere Türkiye'den heyetler giderdi. Demokratik kurumların oluşturulması için. Biz öylesine örnek gösterilirdik. Hı hı. Öte yandan ılımlı İslam projesi, o da bir gerçektir. İslam dünyasına demokrasi tecrübe iyi kötü, kör topal giden bir sandık kültürümüz vardı. Muhalefet iktidar vardı. Barışçıl bir iktidar değişimi vardı. E, siyasetçiler, ben seçimi kaybettim, millet bana muhalefet görevi verdi. Ben dört sene kenara çekilip kendimi daha iyi hale getireceğim derdi. Bu kültür vardı. Bu, bu kültür yok oldu.
İşte on beş Temmuz sürecinde A K P, C H P'ye teşekkür ederken bugün biz ana haberde de yayınladık. Videosu var. Bütün olanlar, bütün teşekkürler, meclisin, C H P'nin ön ayak olmasıyla açılması, bunların hepsi unutuluyor ve çok başka şeyler söyleniyor.
Ee, olur, yarın yine unutur. Ama A K P bu. Çizgisi var. Çizgisi böyle böyle.
Peki.
<laughs> Yani olduğu yer.
Bunların hepsine döneceğiz ama